Herkese merhaba, ben Zeynep, Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça güzel ve kolay bir çanta sapı yapımı anlatacağım arkadaşlar. Birçok farklı alanda değerlendirebilirsiniz. Hemen şöyle modelimize bakalım. Oldukça güzel, kullanışlı ve pratik bir çalışma. Ben burada ip üzerinden başladım ama siz çanta sapı aparatlarının üzerinden de başlayarak yapabilirsiniz. Yine anlatım yaparken ben simli bir koton iplik kullandım. Şöyle bakalım. Tabii sizler burada dilediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Çantanızı yaptığınız iple yapabilirsiniz. Ve tığ numarası olarak 3 mm tığ kullandım. Hadi modelimize geçelim. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Ben farklı bir iple yapacağım arkadaşlar. Daha iyi görmeniz için. Bu da bebek örgü ipliklerinden bir iplik. Farklı ipliklerle rahatlıkla yapabilirsiniz. İpimizi kapattıktan sonra 4 tane zincir yapalım. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. En başta yapmış olduğum birinci zincirin içerisinden bir tane ilmek çıkartıyorum. Tığıma bir kere daha doladım. Yine aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Ve tığımda olan tüm ilmekleri tek seferde çıkartıp bir tane zincir yapıyorum. Şimdi modeli çeviriyorum şu şekilde. Tığıma bir kere dolayarak bu başlangıçta yapmış olduğumuz zincir yuvası vardı. O zincirle ilmeklerin arasından şuradan tekrar iki tane ilmek yükseltiyorum. Yine hepsini tek seferde çıkartıp bir zincir yapıyorum. Şimdi tekrar çevirdim. Tığımın üzerine yine doluyorum. Şu boşluktan iki tane ilmek yükseltiyorum. Yine hepsini tek seferde çıkartıp bir zincir yapıyorum. Şimdi örneğimi çevirdim. Burada artık nereden batacağımızı detaylı gösterdikten sonra rahatlıkla yapılabilecektir diye düşünüyorum. Bakın şurada iki tane ilmek gözü var. Bunları şöyle geriye itiyorum. Arada bir boşluk oluştu. Bu boşluktan batırdığımda tığımı, arkadan da yine o iki ilmeğin gözü bakın orada duruyor. Buradan ilmek yükseltiyorum. Yani ilmekleri aldığım nokta burası arkadaşlar. Şöyle. Hepsini tek seferde çıkarttım, kapattım. Yine ters çevirdim. Bakın. Şurada görüyor musunuz? İki tane ilmeğim gözüküyor böyle diş diş havada. Onları ittiğimde şu aradaki boşluktan İlmeğimi çıkartıyorum. Ve hiçbir farklılık olmadan bunu sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. İstediğimiz boyuta geldiğinde artık kapatabiliriz. Bu şekilde yapalım. Bir tane zincir çevirdik. Aynı işlemi sürekli devam ediyoruz. Daha önce anlattığım farklı modeller de var. Yine bu videonun sonundaki linkte olacaktır. Onlara da göz atmayı unutmayın. Kanalımda anlattığım çanta modellerime de bakabilirsiniz. Yine aynı zamanda birçok farklı kategoride örgü modelim var. Oynatma listelerimden onlara da göz atın lütfen. Evet. Desen anlatımımız bu kadar. Oldukça farklı ve güzel duruyor arkadaşlar. Bir o kadar da kolay. Hemen şöyle modelimize bir kez daha bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.